30 dakika bitmeden içine hemen çok lezzetli humus tarifimi eklemek istedim. Yapımı çok pratik, sadece çok önemli bir püf noktası var, ona dikkat etmeniz lazım. Ama önce humusun sosunu hazırlayacağım. Peki nasıl? Hemen tavamı ısıtıyorum. Tavaya biraz zeytinyağı ilave ediyorum. Üzerine tereyağı. Hemen üzerine bir su bardağı kadar haşlanmış nohut ilave ediyorum. Kırmızı toz biber ve pul biber. Elinizi korkak alıştırmayın. Şöyle bir karıştıralım. Nohutlu sosum hazır. Ocağın altını kapatıyorum. 2 diş sarımsağa ihtiyacım var ama güzelce ezmeniz gerekiyor. Sarımsaklarım macun kıvamına geldi. Artık rondoyu önüme çekebilirim. Rondonun içine ilk olarak haşlanmış ve kabukları soyulmuş nohutlarımı ilave ediyorum. Sarımsağımı ilave ediyorum. Limon suyu, 2 çay kaşığı tuz, zeytinyağı. İlk etapta çok eklemeyin, gerekirse ilave edersiniz. Kapağı kapatıyoruz. Kaymak gibi humusun püf noktası tabii ki de buz.